Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar, iddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, şükür bizler de iyiyiz. Size sponsor olmadığım, herhangi bir bağlantım olmayan bir siteden bahsedeceğim bugün. Bu da yapay zeka sitesidir. Zaten birçoğunuzda vardır. Satın alın vesaire yapın, aylık şu kadar para verin vesaire demeyeceğim. Ben satın alıyorum aylık çünkü benim işime görüyor. Çünkü biz bu işi sadece bir yazılımla değil, ben yaklaşık 6-7 tane yazılıma aylık para veriyorum. Çünkü bu işten para kazanmak istiyorsanız yapay zekaları, yazılımları, ekspertleri, cartları, curtları kullanmanız lazım. Genelde PC kullanıyorum ama şu an bunu telefondan çekeceğim. Çünkü herkesin telefonunda bu yapay zeka var. Dediğim gibi sponsorluk anlaşmam yok. Sadece hemen daha öncesinden sorumu sordum. ChatBC, evet arkadaşlar, bu maçı az önce video çekmeye başladım. Biri arayınca yarım kaldı. Hatta şunu da şöyle bir uyku moduna alalım. <clears throat> Bu maçı kim kazanır diye sorun. Bakın bu yapay zekaya bu tarz soruları sorarken en önemli dikkat edeceğiniz hususlardan bir tanesi net sorulardır arkadaşlar. Yani net soracaksınız bu soruyu. Bu maçı kim kazanır? Mesela bu maç üst olur mu? Net. Ne demiş? Bize ev sahibi kazanır demiş. %55 vermiş. Buna şimdi ben bir soru sormam lazım. Peki neden ev sahibi bu maçı kazanır diye soruyorum bakın. Çünkü bu bir yanıltmacı da olabilir. Acaba gerçekten de araştırmış olabilir. Yani bunun şeyine gireceksin. Detayına gireceksin. Bu sefer de sana detaylıca anlatmaya başlıyor. Bak işte ne diyor? İşte falanca bu skor diyor. Al diyor. Yani burada sana bu maçın yüksek bir ihtimal %80 bu maçı bulma yüksek %80 civarı diyor. Yani burada bize ev sahibinin iç sahada son maçlarda gol bulma oranı %80 ve üzeri demiş. Yani burada ev sahibinin oranı 0.5 üstü ne kadar olduğunu bilmiyorum ama kazanma ihtimali de düşük ihtimalle de 1-1 demiş. Yani ben de bunu yani bu verilere göre ev sahibi kazanır diyorsun diyoruz. Peki iyicene araştırdın mı? Çünkü para yatırıyorsun arkadaşlar. Yani böyle net sorularla ChatGPT'yi yönelteceksin. Mesela bunu direkt 1-0 dedi. Tamam gideyim hemen oynayayım demeyeceksin. Bunu sizler biraz da Bunun üstüne giderek bu maçı şey yapacaksınız. Yani yönelteceksiniz arkadaşlar. Siz sanki bunun patronusunuz ve ona göre siz de bunu detaylıca söyleyeceksiniz. Yani ev sahibinin kazanı tek başına gol atar gibi pozisyonu düşünebilirsiniz. Yani burada o zaman matematiksel yazalım. Matematiksel ev sahibi kazanma ihtimali ve yüzdesi olarak giriyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi burada önemli olan sizin bu yapay zekaya net net cevaplar vermeniz. Yani burada sizin yapay zekayı iyi kullanmanız lazım. Yani ev sahibine %65 yani beklenen skor. Bakın skoru şeyi bile verdi. Bakalım ev sahibi gol atmış mı? Biz bununla uğraşırken atmış bakın. Az önce sıfırdı ve görmüş olduğunuz gibi ev sahibi gol atmış. Yani burada ev sahibi kazanır demiş. Bak şimdi bu şimdiki oranı bu olmayabilir arkadaşlar. Az önceki yeni gol atmış. Yani bu yapay zekayı düzgün bir şekilde yönlendirirseniz size gerçekten para kazandırır. Sadece soruyu dikkatlice sormanız lazım. Çok garantici bir adamsınız. Ev sahibi 0.5 üstü tercih edilebilir. Eğer ki ben biraz daha riski seviyorum. Mesela riski seviyorum. Ev sahibi galibiyeti demek 3 ve üzeriydi. Bu değerlendirilebilirdi. Yani ev sahibi 1.5 üstü yani 1-0 kaç demiş? 1-0, 2-0, 1-1 gibi skorlar şeklinde olma ihtimali de var diyor. Tablosunu çıkar diyeyim ben de buna. Yani burada sizin dikkatli bir şekilde anlamanız lazım arkadaşlar. Ve bununla artık samimiyet kurmanız lazım. Örnek veriyorum. Bu sizin artık yapay zekalar bizim arkadaşımız oldu arkadaşlar. Yani ben bunu merhaba dediğim anda bile bana adam ne soracağını biliyor. Yani gözümden okuyor. Ev sahibi kaplanma, kazanma vesaire her şeyi burada gösteriyor. Yani bence ev sahibi kazanma olasılığı artık yüksektir. Görmüş olduğunuz gibi belki deplasmanda berabere de bitebilir ama gayet güzel bir oranı vardı. Ya söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi herhangi bir iş ortaklığımız yok. Sadece sizlere bunu göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Bunlara ben para yatırıyorum ama siz bu ChatGPT'yi biliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sadece fotoğraflarda kısıtlı oluyor. Mesela istediğiniz zaman 3 tane fotoğraf günlük atabiliyorsunuz. Onun dışında sınırsız oluyor. Premium gel ama 600 ve üzeri yani bir şey diyemem. Büyük paralar arkadaşlar. Yani ben 6, 7, 8, 9 tane program indirdik. Yani bunları kullanıyoruz profesyonel bir şekilde. Öbür programların ismini söylemeyeceğim. Tamamıyla özeldir. Bu ChatGPT'yi söylememdeki neden de ChatGPT bütün herkesin artık kullandığı bir şeydir. Dünya çapındadır. Ünlüdür. Bakalım. Keşke sponsorluk alsak da parayı mıncıklasak diyeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.